Size.
Evet çocuklar İkra Mert'ine şimdi doğum günü hediyelerini açıyor.
Durun ben size şey yap.
Mert'in doğum
Ay Mert çok mu mutlusun sen?
Dün Mert'in doğum günüydü.
Evet bu da balonu. Oo.
Anne ben de bir şey söylemek.
Mert çok mutlu.
Anne.
İkra çok mutlu.
Anne. Ben de bir şey söylemek.
Sen ne söyleyeceksin? Sen hediyeleri aç Mert'ine.
Evet bak Mert açmıyor sen.
Ben bunu almıştım.
Evet hadi onu çok merak ettim. Neymiş bakalım. Hangisini açacaksın önce İkra?
Bunu bunu.
Mert'iniz.
Al. Mert sen bunu al.
Bak. Şunu bu.
Oo arkadaşlar o kadar çok hediye var ki.
Onu mu açalım? Dur.
Yani video çekerken çok uzun sürecek bunları açmak, beklemek.
Dur ben sana kesiverdim.
Bakalım.
Al şimdi aç.
Şermin ablası İkra'ya yardımcı oluyor.
Ben bunu.
Bak elini uzatıyor.
Bakalım bundan ne çıkacak İkra? Mert de ablasına bakıyor. İkra Mert'e yardım ediyor. Çünkü bu hediyeler hepsi Mert'in.
Aa, bunu Hülya ablam almış.
Aa,
Aa, neymiş o?
ay ne çıktı Mert? Güzel mi? Mert çok mutlu.
Ben çok mutlu.
Evet arkadaşlar. O kadar uzun sürecek. Neyse ikinci videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Biz hediyeleri açmaya devam edelim. Mert de açıyor. İkra bay bay yapıyoruz.
İkra neymiş o?
Bye bye.
Mert bay bay. Mert de bay bay yaptı.